Etkili bir şekilde kaslarımızı geliştirebilmemiz için iyi egzersizleri uygulamamız gerekiyor. Fakat iyi bir egzersizi nasıl anlarız? Neden biceps curl bir kol egzersizidir? Squat bir bacak egzersizidir? Veya squat mı, leg extension mı bacaklar için daha iyidir? Nasıl anlayacağız? Akıllı sporcunun adresi Ağırsağlam'a hoş geldiniz arkadaşlar. Etkili bir şekilde egzersiz seçimini anlayabilmemiz için doğru bilimsel metotları burada size anlatacağım. Tabii önce genel olarak halkımız iyi bir egzersize nasıl karar veriyor ve doğru mu yapıyor, bunlara bakalım. Öncelikle iyi egzersizi vatandaş nasıl anlıyor? Genellikle bu en iyi egzersiz meselesi sıkça tartışılıyor ve haklı olarak da tartışılıyor. Çünkü biz iyi egzersizleri uyguluyorsak ve bunları iyi bir teknikle ve programlamayla uyguluyorsak gelişiyoruz. İnsanlar tabii ki programlama konusunda tartışıyorlar, bu da önemli. Fakat en iyi egzersiz olayı bence daha sık tartışılmalı. Eğer kitabi bir bilgimiz yoksa, bilimsel çalışmalara bakıp bir analiz yapmıyorsak yapacağımız çıkarımlara biz bro science diyoruz. Bro science aslında bilimin temelidir. Çünkü biz bir şeyi düşünüyorsak ve bir şeyi hipotez ediyorsak, bence biceps curl daha iyidir kanka diyorsak ortada bir iddia vardır. Bilimsel çalışmalarda bu iddiaları test ederler. Kaliteli bilimsel çalışmalar güzel bir test yaparlar ve daha çok denek kullanırlar ve günün sonunda bize bir bilgi ortaya çıkar. Yani bro science'a da kıymet vermek lazım. Bunu peşinen söylemeliyiz. Fakat bro science'da test edilmediği için veya yanlış anlaşılabileceği için konunun uzmanı olmayan kişiler tarafından insanları da yanıltabilir. Dolayısıyla bro science olarak öncelikle insanlar iyi sporculara bakarak iyi egzersizleri anlıyorlar. İşte bu Ronnie Coleman'ın favori hareketi, Arnold bununla omuzlarını genişletti bilmem ne diyerekten insanlar iyi egzersizi tanımlamaya çalışıyorlar. Fakat bu bence çok mantıksız bir yaklaşım. Çünkü iyi sporcular genelde en iyi genetiklere sahiptir. İnanılmaz bir iş etikleri vardır. Hile yapabiliyorlarsa yaparlar. Manyak insanlardır genelde. Ben çok az çok iyi sporcuyla tanışma fırsatına eriştim. O şerefe nail oldum ve bu insanların kesinlikle toplum için, toplumun taleplerini karşılama noktasında örnek olamayacağını söyleyebilirim. Elbette ki biz bir alanda iyi olanlara bakıp oradan dersler çıkarmalıyız. Beni yanlış anlamayın. Ancak onlar ne yapıyorsa kesinlikle o doğrudur zihniyeti bence yüzde yüz yanlış. Peki başka ne yapıyorlar? Spora bakarak anlıyorlar. Haltercilerin omuzları şöyle, jimnastikçilerin kolları böyle, bodybuilderların sırtları böyle. Bu sporcuya bakmaktan biraz daha mantıklı çünkü elimizdeki örneklem biraz daha fazla. Çünkü bir sporu icra eden insanlarda bir trend görüyorsak muhtemelen o sporu yapanlar gelişir. Örneğin yüzücülerin iyi sırtları vardır. Çünkü sürekli olarak bir shoulder extension yaparlar. Aslında sürekli kanat kaslarını çalışıyorlar. Mesela biz futbolcuların bacaklarının üst gövdelerine göre daha fazla geliştiğine bakarak aslında futbolun alt gövde için daha iyi bir antrenman olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu spora bakma konusunda da yine bir yanılgı var. Genelde biz spora baktığımız zaman o spordaki en iyilere bakıyoruz ve en iyiler yine en iyi genetikler oluyor. Orada da birazcık yanılma payları olabiliyor. Fakat e, yine dediğim gibi bu biraz daha mantıklı. Tabii şöyle de bir nokta var. Bir sporu yapan insanlar genelde ona çok avantajlı olan genetikler oluyor. Örneğin halterciler biraz daha Kısa olabiliyorlar. Basketçiler de genelde daha uzun oluyorlar. Çünkü o işi yapmak için ona ihtiyaç var. Bu da yanılgılara sebep olabiliyor. Basketbol yaparsan boyun uzar, halter yaparsan boyun kısalır önermeleri zaten buradan çıkıyor ve bizim başımızın etini yiyor antrenörler olarak. Bu doğru değil. Yani bir spora bakmak da bir egzersizi anlamak için çok mantıklı değil. Üçüncüsü, bu hareket bana çok iyi vurdu diye anlıyorlar. Kişisel deneyim önemli olabilir ama tabii ki sample size bir olduğu zaman aslında çok kayda değer de sayılmaz yani. Binlerce kişinin deneyimlediği bir şey. Yani bilimsel araştırmalar muhtemelen daha mantıklıdır. Fakat burada e, yine eğer sporcu tecrübeliyse ve başka egzersizler arasında bir kıyaslama yapıyorsa muhtemelen haklıdır ve doğru bir metottur bu. E, ancak özellikle yeni başlayanların hissiyatları burada çok değişik oluyor. Ben kendi ilk başladığım zamanları hatırlıyorum. E, doğru düzgün e, hiçbir şeyi bilemiyordum. Yani çok basit şeyleri bilebiliyorsun. Evet, kol çalıştım ve bisepslerimi bu vurdu diyorsun. Çok bariz bir şey zaten. Daha kompleks squat gibi, deadlift gibi egzersizlerin tam olarak nereyi çalıştırdığını anlamak bile çok mümkün olmuyor. Örneğin squat desem birçoğunuz yorumlarda quadriceps yazarsınız. Fakat squat'ın en iyi olduğu şey, quad'dan da iyi olduğu şey aslında addüktörlerdir. Ve insanlar addüktörün bir quadriceps parçası olduğunu bile düşünebilirler. Yani İnsanlar yanılabiliyor. Yanılmalarındaki önemli sebeplerden bir tanesi de bizim hissiyatlarımız genelde kasın e, kısa boydaki o peak contraction'ında oluyor. Yani biz tam böyle sıkarsak bisepsimizi daha iyi kastığımızı hissediyoruz. Halbuki esner pozisyonda çalışmalarda çok iyi e, kaslarımızı hissedemeyebiliyoruz. Fakat biliyoruz ki başka çalışmalardan esner pozisyondaki egzersizler bazen kasın hem enine hem boyuna uzaması noktasında faydalı olabiliyor. Halbuki çok kısa boydaki çalışmalar kası yalnızca enine büyütebiliyor veya yeterince kuvvet de üretemiyor. Bazen aktif yetersizliğe de sebep olabiliyor. Dolayısıyla bana iyi vurdu sistemi de her zaman çalışmıyor. Bir diğer mevzu E M G çalışmaları. E M G çalışmaları bir egzersizin bir kas için ne kadar verimli olduğunu anlama noktasında bilimsel camiada da çok kullanılan bir çalışma. Fakat orada biraz nüansları takip edebilmek lazım. E, son zamanlarda YouTube'da çok fazla yayıncı türedi. Bunlar kendi üzerlerine böyle E M G ekipmanlarını bağlıyorlar ve farklı farklı egzersizler yapıp işte bu şurayı daha çok çalıştırdı, bu burayı daha çok çalıştırdı diyorlar. Bu çok yanıltıcı arkadaşlar. Çünkü E M G, yani o yüzeysel E M G çalışmaları aslında bize çok mantıklı şeyler de söylemiyor. Yani kontrollü alanda ve yüklemeyi takip edersen belki hani burada burayı çalıştırdı demene vesile oluyor ama A egzersiziyle B egzersizini kıyaslarken pek mantıklı değil. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, E M G hem pasif kasılmaları dahil etmiyor, yani esnerken çalışmaları dahil etmiyor. Fakat az önce belirttiğim gibi esnerken çalışmalar da önemli. Hem de yükü artırdığımız zaman E M G'de genelde daha fazla, e, şey göreceğiz. Örneğin ben yüz kilo squat yaparken E M G çalışmasıyla iki yüz kilo squat yaparken E M G çalışması farklı olabilir. Fakat kas geliştirme noktasında biz biliyoruz ki Tükenişe yaklaşman önemlidir. Kaldırdığın mutlak yük önemli değildir. Dolayısıyla bir çalışma yaparken farklı egzersizleri aynı kilolarla takip ediyorlar. Biri tükenişten uzak oluyor, biri tükenişe yakın oluyor. Anlaması biraz zor olabiliyor. Yani çok güvenilir bir metot değil ama yine de bu işin uzmanları buradan bakarak bir e, mana çıkarabilirler. Beşincisi, kas anatomisine hakim olan kişiler anatomiye bakarak e, kararlar veriyorlar. Örneğin ben bu kolumu kaldırırsam omuz kaslarım çalışır diyorlar. Bu diğerlerinden daha bilimsel gibi görünüyor fakat aktivasyon da her zaman kasın tükenişe gitmesi, yüksek eşeklik kas fiberlerinin çalışması, onların yüksek mekanik gerilim oluşturması konusunda mantıklı olmayabiliyor. Örneğin bir deadlift egzersizinde neredeyse vücudunuzdaki hemen hemen bütün kaslar aktif olurken sadece sekiz on tane kasınız tükenişe yaklaşabilir. dört beş tanesi de tükenişe anlamlı bir şekilde, yani deadlift sırt hareketidir, deadlift kalça hareketidir diyebileceğin şekilde yaklaşabilir. Kısacası genel anatomi bilgisi bizim işimize yarasa da yine tek başına her şey değil. Ve son olarak egzersizin uygulama biçimine veya ekipmanına bakarak insanlar iyi egzersiz, kötü egzersizi anlıyorlar. Mesela cable egzersizleri genelde sabit gerilim verme noktasında daha avantajlı oluyor. Fakat her zaman sabit gerilim bizim işimize yaramıyor. Bizim daha uzun sarkomer boylarında gerilime ihtiyacımız olabiliyor. Bu bazen dumbbell'larla daha iyi oluyor, bazen cable'larla daha iyi oluyor. Yani burada da farklı nüanslar var. Dolayısıyla yalnızca cable var burada, constant tension var. Dolayısıyla en iyisi budur. İşte bench press'te barbell şöyle böyle demenin pek de bir anlamı yok. Barbell egzersizlerinin de, dumbbell egzersizlerinin de, bodyweight egzersizlerinin de kendi içinde mantıklı olduğu alanlar var maalesef. Şimdi buraya kadar her şeye kusur buldum, kulp taktım. E, fakat burada size biraz daha detaylı bir şekilde bunları anlatacağım ve fikrinizi biraz daha açmak açısından bunları ifade ettim arkadaşlar. Bu konu zaten çok kolay ve net yanıtı olabilen bir konu olsaydı hepimiz belli başlı egzersizleri uyguluyor olurduk. Peki bilimsel olarak baktığımızda hangi faktörler iyi egzersizi belirliyor? İlk olarak genel anatomi bilgimiz şart zaten arkadaşlar. Eğer ben bir e, hareketin nasıl gerçekleştiğini bilmiyorsam, az önce örnek verdiğim gibi kolumu yana kaldırmam gerektiğini bilmiyorsam deltoid e, kaslarımın çalışması için zaten iyi egzersizi bulmam mümkün değil. E, genel anatomi bilgisi en başta önemlidir. Ayrıca genel anatomi bilgisi kasın nasıl esnediğini, o esner pozisyondaki onu nasıl çalıştırabileceğimizi vesaire de gösterebilir. Daha da önemlisi bölgesel anatomi bizim kaslarımızı nasıl çalıştırdığımız için e, önemlidir. Örneğin bir omuz bölgesi dediğimiz zaman omuzda en kaba bölsek bile üçe böleceğiz. Anterior, posterior ve middle deltoid şeklinde. Bunların her birinin de farklı açılar yapması diğerlerinin aktifliğini artırabilir veya azaltabilir. E, biz buna neuromuscular matching diyoruz. Yani yapılan bir görev esnasında, özellikle bir zorlanma esnasında beynimiz hangi kasın işi daha az eforla yapacağına ikna oluyorsa o kası devreye sokuyor.
Örneğin ben öne doğru bir şey kaldırırken ön deltoidlerim çalışırken arkaya doğru bir şey kolumu böyle kaldırdığımda posterior deltoidim çalışıyor. Çünkü posterior deltoidimin o işi yapması daha mantıklı oluyor. Aynı zamanda bir egzersizi yaparken iç moment kolları da burada önemli. İç moment kolları dediğimizde şudur. Bir egzersiz yaparken örneğin bench press gibi kompleks bir egzersizde daha iyi örneklendirebiliriz. Göğüsten kaldırma aşamasında anterior deltoid ve göğüs kaslarının olaya katılımı daha fazla olabilir. Çünkü onların o işi gerçekleştirmesi daha uygundur. Örneğin göğüs kasları iyice esnemiş pozisyondadır ve daha esnemiş pozisyonda olan bir kasın daha fazla kuvvet üretme potansiyeli vardır. Dolayısıyla biz bir kası daha da öne almak istiyorsak onun daha esnediği pozisyonda çalışırsak diğerlerini birazcık hariç tutmuş oluruz. Göğüsten kaldırdığımız belli bir aşamaya getirene kadar anterior deltoid aktiftir. Sonra anterior deltoidin artık etkisi birazcık azalır. Barın izlediği yolla beraber trisepslerin dirsekleri kilitlemesi gerekir ve trisepslere binen yük azalır. Bu esnada ben serbest bench kullanıyorsam bench'i zaten yüzüme doğru yaklaştırdığım için yükleme basitleşecektir. Fakat cable'da bir press yapıyorsam yukarı doğru ittikçe barı kendime yaklaştırmadaki gibi bir kolaylık olmayacaktır. Hala makineden gelen kuvvet aynı şekilde gelecektir. Dolayısıyla trisepslerim için daha iyi olabilecektir. Bütün bunlar nöromasküler eşleşme prensibiyle beraber iç moment kollarına göre belirlenir. Bir görevi hangisi daha kolay yapacaksa, hangisinin boyu orada daha uzunsa o daha fazla iş yapar. Başka bir örnek verecek olursam, örneğin bir barbell row egzersizinde benim posterior deltoidlerim daha önceki aktivitelerimden dolayı çok gelişmiş ve zaten güçlüyse benim trapezlerimden çok posterior deltoidlerim o işi tamamlayabilir. Ancak bir başka kişinin de trapezleri çok güçlüdür. Hareket posterior deltoid hareketi olmasına rağmen trapezler devreye girebilir. İzolasyonlar da hareket açıları da böyle durumlarda mantıklı olabilir. Egzersiz biyomekaniklerini analiz ederken bilmemiz gereken önemli noktalardan bir tanesi de egzersizlerin kuvvet eğrisidir. Kuvvet eğrisi aynen bu infografikte gördüğünüz gibi. Örneğin en yukarıda bir biceps curl var. Biceps curl yaparken dumbbell'la yaptığımızda en büyük zorlanma tam orta kısımda oluyor. En baş ve en son artık kilitlediğimiz kısım biraz daha kolay oluyor. Squat'ta en fazla ağırlık en alt kısımda oluyor. Orası çok zor oluyor. Oradan sonrasında artık iş biraz daha kolaylaşabiliyor. Yine lateral raise'de de en son kısım en zorlandığımız kısım oluyor. Dumbbell aşağıdayken işimiz kolaylıyor. Bazen cable'ın daha verimli olarak addedilmesinin sebebi budur. Örneğin ben cable'la bir lateral raise yapıyorsam o en aşağı kısımlarda da hala bir gerilime sahip olabilirim. Veya biceps curl'ü dumbbell'la değil de makinede yapıyorsam kuvvet her tarafta aynı olabilir. Mantıklı olan şey bizim daha yüksek kas sarkomer boyunu yakaladığımız, yani kasın boyunun daha uzun olduğu yerde en zor olan egzersizi bulmaktır. Dolayısıyla dumbbell'la ayakta curl yapmak yerine incline curl yapmak bench'te muhtemelen biraz daha mantıklıdır. Cable'la face away curl yapmak muhtemelen bunlardan biraz daha mantıklıdır. Dolayısıyla iç moment kolları da bu şekilde arkadaşlar.
Buradan da çalışan sarkomer boylarına atlamış olduk. Kas geliştirmede kasların ürettiği kuvvete uzunluk gerilim ilişkisi de e, dahildir. Uzunluk gerilim ilişkisini biz anladığımız zaman ve hangi kasın nasıl bir uzunluk gerilim ilişkisine sahip olduğunu anladığımızda onu nasıl çalıştırabileceğimizi de anlarız. Az önceki örnekte verdiğim gibi. Eğer ben bisepslerimi biraz daha uzun sarkomer boylarında çalıştırmak istiyorsam bunu cable'la beraber yaptığım zaman yapacağım çalışma hareketin en zor olduğu yerde aynı zamanda kas boyunun da en uzun olduğu kısmı dengeleyebilmemi sağlar. Böyle egzersizlere özel egzersizler diyoruz. Örneğin Nordic Curl egzersizi aşağı doğru biz indiğimizde kasın boyu uzarken daha fazla zorlanmaya da sebebiyet verir. Bu da eccentric overload yapmamızı sağlar. Çünkü biz bir ağırlığı aşağı doğru indirirken eccentric aşamalarda daha güçlüyüz. Daha fazla iş yapabileceğimiz yerde daha yüksek bir yükle karşılaşırız. Hem de kasın boyu uzundur. Daha az iş yapabileceğimiz yerde kasın boyu daha kısayken daha az yük olur. Nordic Curl'ün genel yapısı bu şekilde. Veya ab wheel gibi biz öne doğru uzadıkça, karın kaslarımızın boyu uzadıkça daha fazla gerilim olduğu egzersizler var. İşte bunlara biz mükemmel egzersizler diyoruz. Çünkü hem sarkomer boyu uzun oluyor hem onunla beraber hareketin yüklemesi de artıyor. Biraz kafanız karışmış gibi olabilir. Ve her kas grubu maalesef uzun sarkomer boylarında çalışmaya da müsait değil. Örneğin hamstring kasları, quadriceps kasları, göğüs kasları, kısmen latissimus dorsi uzun sarkomer boylarında çalışabilir. Fakat bisepsler, trapezler, posterior deltoid bunlar çok fazla uzun sarkomer boylarında çalışılabilecek egzersizler değil. Bunun için zaten bol bol araştırmaları okumak, kasların kendi yapılarını incelemek ve egzersizleri de birazcık tecrübe etmek, araştırmak gerekebiliyor. İsterseniz sizin için birkaç tane daha örnek vereyim. Bu komple iyi egzersiz olayını daha iyi anlayın. İşte bu çalışmaya göre seated leg curl, lying leg curl'den, yani oturarak yaptığımız, sırtımızı yasladığımız leg curl'de kalça açısından dolayı uzanarak yaptığımız leg curl'den daha fazla kas hipertrofisini sağlayabiliyoruz. Hangi kasta? Hamstring kaslarında. Hamstring kasları zaten uzun sarkomer boylarında çalışmaya müsait. O yüzden e, çok net bir şekilde bunu çalışmada görebiliyoruz. Yapabileceksek daha uzun sarkomer boyundaki çalışmamız daha mantıklı oluyor. Kontra bir örnekte örneğin squat egzersizi yaparken hareketin en zor olduğu kısım tabii ki en alt kısım oluyor. Burada da kalça kasları aktif oluyor. Fakat kalça kasları burada adductor kaslarıyla beraber yarışıyor. Dolayısıyla squat'ın gelmiş geçmiş en iyi kalça egzersizi olmak yerine diğer iyi kalça egzersizlerinden birisi gibi olmasının sebebi o kadar uzun sarkomer boyunda çalıştırmasına rağmen orada yükü adductor'larla beraber paylaşmasından dolayı. Başka bir örnekte dumbbell'la yaptığımız triceps kickback egzersizi omuzlarımızı bu şekilde extended bir pozisyona alır. Bu pozisyona geçtiğimizde triceps başlarından en büyüğü olan long head of triceps dediğimiz kas iki eklemden birden geçtiği için, yani hem dirsekten hem omuzdan geçtiği için kol bu şekildeyken boyunu birazcık kısaltmış olur. Yani çok efektif bir şekilde çalışamaz. Fakat bu esnada diğer triceps başları, medial ve lateral head dediğimiz kaslar O omzu geri alma noktasından etkilenmezler. Çünkü onlar zaten sadece dirsekte bir ekstansiyon oluşturuyorlardır. Dolayısıyla diğeri biraz daha zayıflamışken onlara daha fazla iş düşebilir. Böylece biz aslında long head'i devreden çıkararak yaptığımız bir egzersizden burada bahsedebiliriz. Bir başka örnek, biz barbell row egzersizi yaparken tuttuğumuz açıya göre hareketin çalıştırdığı kaslar değişebilir. Örneğin ben daha dar tutuyorsam ve dirseklerimi daha fazla geri götürüyorsam latlerim biraz daha aktiftir. Özellikle en alt kısımdan kolumu yana çekene kadar latlerim en çok aktiftir. Biraz daha geri doğru çekmeye başladığımda artık posterior deltoidlerim aktif olmaya başlar. Çünkü orada en iyi leverage posterior deltoid'de oluyor. Neuromuscular matching prensibi bize bunu söylüyor. Peki ellerimi birazcık daha genişlettim ve daha geniş tutuş bir barbell row yapmaya başladım. Artık karnıma doğru değil de göğsüme doğru çekmeye başladım. Bu sefer kolumu biraz daha iyice böyle yukarı kaldırdığım için latlerin aktivasyonu iyice düşüyor. Yani onların verimliliği orada kaybolmaya başlıyor. Bu sefer skapulayı kapatan trapez kasları daha da aktif olmaya başlıyor. İlk aşağıda aldığım kısımda kürek kemiklerimi salmışken kürek kemiklerimi sıkmaya başlıyorum. Çekiyorum, çekiyorum. Trapezlerim aktif. Daha da yukarı çekmeye başladığımda, kolumu iyice geri götürmeye başladığımda artık yine posterior deltoidlerim daha aktif oluyor. Şimdi burada size birçok örnek verdim tabii ki ve kafanızın karışması, ilk seferde hepsini yüzde yüz anlayamamanız çok normal. Egzersizin hangi aşamasında hangi kasın daha aktif olduğundan bahsettik. Bir kasın efektifliğini inhibe ederek, azaltarak ona yardımcı olan diğer sinerjist kasların daha fazla çalışmasından bahsettik. Sarkomer boyunun uzunluğundan bahsettik. Bu uzun sarkomer boyunda çalışabilen kaslardan, çalışamayan kaslardan bahsettik. Ve uzun sarkomer boyunda çalışabilse bile bir kas, o uzun sarkomer boyuna ulaştığında gerilimin ondan düşüp başka bir kasa geçmesinden bahsettik. İşte bütün bunlar iyi egzersiz seçiminin daha ince nüanslarla belirlendiğini bizlere ispatlıyor arkadaşlar. Peki Furkan, sonuç olarak ben hangi egzersizleri yapayım? Hangisi iyidir? Aslına bakarsanız yeni başlamış bir kişinin klasik serbest ağırlıkla yapılan veya makinede yapılan temel egzersizleri yapması yeterlidir. Çünkü yeni başlayan bir kişi zaten daha uyarabileceği çok fazla bakir kas kütlesine sahiptir. Kas kütlesini biraz daha artırdıkça zor kasılan fiberlere ulaşmak o kadar zorlaşır ve o zorlaştığı için de daha da iyi, daha da etkili egzersizlere ihtiyaç vardır. Daha da çok egzersize ihtiyaç vardır. Yeni başlayan bir kişi yalnızca barbell row yaptığında sırtındaki bütün kasları eksiksiz çalıştırabilir. Hatta bisepslerini de onunla beraber eksiksiz çalıştırabilir. Fakat seviye ilerledikçe artık belki bisepsi çok iyi çalışmaz ama brachialis çalışabilir. Belki brachioradialis çok çalışabilir ama posterior deltoidi yeterince çalışmayabilir. Belki latleri için o hareket en iyi harekettir. Fakat trapezleri için başka hareket yapması gerekir. Siz hiç merak etmeyin. Siz bu teoriyi anlamaya çalışın, arka planını özümsemeye çalışın ve bu terimleri öğrenmeye çalışın. Önümüzdeki haftalarda biz her kas grubu için tek tek en iyi egzersizleri sizlere listeleyeceğiz. Ve hepsinin tek tek hangi sarkomer boyunda çalıştığını, İleri seviye kişilerde nereyi çalıştırdığını, beginner'larda bunun nasıl çalıştığını, makinede mi yapılması gerektiğini, serbest ağırlıkla mı yapılması gerektiğini, bodyweight yapıyorsak ne yapmamız gerektiğini tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için de en az kırk elli tane e, yüksek kaliteli makaleyi taramamız gerekecek. E, içeriklerimizi oluşturmaya başladık. Hafta hafta her kas grubu için paylaşımlar yapacağız. Ve böylece siz de bölgesel olarak trisepslerin şu kısmı, latlerin bu kısmı diye ileri seviye e, hipertrofi antrenmanlarına göre egzersizler seçebileceksiniz. Bu videoda ne öğrendik? Biz bunları neye göre belirliyoruz? Ve arka planda dönen şeyler neler? Umarım bu video sizin için faydalı oldu arkadaşlar. Bilginin kalitesini beğendiyseniz lütfen aşağıda da beğenin. Sorularınız varsa lütfen aşağıda sorularınızı sorun. Daha fazla anlamak istiyorsanız hipertrofiyi lütfen hipertrofi videomuzu izleyin. Kas büyütmenin, kas geliştirmenin bilimsel arka planını orada basit bir şekilde öğreneceksiniz.